Birlikte aynı ekmeğin ucundan bölmek, bir lokma yemeği paylaşmak ve hayatları boyunca bir daha aynı tadı alamayacakları leziz bir sofranın etrafında buluştular. Paylaşmak hiç bu kadar güzel olmamıştı. Cumhuriyet Üniversitesi'nde eğitim gören öğrencilerin evine konuk olan muhabirimiz Gökhan Kara, öğrencilerin iftar sofralarını görüntüledi.
Birlikte aynı ekmeğin ucundan bölmek, bir lokma yemeği paylaşmak ve hayatları boyunca bir daha aynı tadı alamayacakları leziz bu sofranın etrafında buluştular. Ramazan'da görünüşüyle göze, tadıyla damaklara hitap eden pek çok lezzet süslüyor iftar sofralarını. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde eğitim gören gazetecilik üçüncü sınıf öğrencisi Serkan Atıcı ve işletme ikinci sınıf öğrencisi Kadir Aşık'ın evine konuk olduk.
İyi akşamlar. Bugün iftara misafirlerimiz olacak. İftara çok az bir vakit kaldı. Yemeklerimizi yapacağız. İnşallah yetiştirebiliriz. E, akşam menümüzde mercimek çorbası, nohut ve pirinç pilavı olacak. Nohut ve pirinç pilavını ben yapacağım ama mercimek çorbasını Kadir çok güzel yaptığı için Kadir'in yapmasını isteyeceğim.
Öğrenciler bakın iftar sofralarını nasıl şenlendiriyor. Önce hummalı bir çalışmayla iftar yemeği hazırlıklarına başlayan öğrenciler mercimek çorbası, nohut sulusu, bulgur pilavı ve salata yaptı. Masaların tüm hazırlıkları tamamlandıktan sonra iftar saatine yaklaşılırken sıra misafiri beklemeye geldi elbette. Ve hasretle beklenen o muhteşem ezan sesiyle birlikte herkes besmele çekerek oruçlarını açtı. Nezih ve sıcak öğrenci evinde yemeklerin yenilmesinin ardından günü değerlendiren Serkan Atıcı ve Kadir Aşık yorucu bir gün geçirdiklerini dile getirdiler.
E, bu akşam iftara misafirim vardı. Misafirim için yemekler yaptım. E, üç çeşit yemek yapmayı planladık arkadaşımla beraber. Mercimek çorbası, nohut ve pirinç pilavı yapacaktım. Mercimek çorbasını Kadir yaptı. O güzel yaptığı için onun yapmasını istemiştim. O da sağ olsun beni kırmadı, yemeği yaptı. E, mercimek çorbası çok güzel olmuştu. Ben çok beğendim. Umarım misafirimiz de beğenmiştir. E, daha sonra nohut yaptım. Nohutu ben e, salçasız yapıyorum. Misafirimiz onu da beğendi. Pirinç pilavı yapmak istemiştim. Pirinç pilavı yaparken bir kazaya kurban gitti. Onu bulgur pilavına çevirmek zorunda kaldık. Bulgur pilavı da e, ilk başta kazaya kurban gidecek sandım ama sonradan bulgur pilavını da kurtardık.
Bugün misafirimiz vardı ve bayağı yorucu olarak geçti bugün. Ben mercimek çorbasını yaptım. Dediğim gibi salça falan katmadım. Sadece patates ve soğan olarak kattım. Onu da beğendiklerini söylediler.
İftar sofrasına misafir olarak katılan Cumhuriyet Üniversitesi Felsefe üçüncü sınıf öğrencisi Gamze Özmen ise yaşadığı gururu ve mutluluğu dile getirerek sözlerine şöyle devam etti.
Serkan ve Kadir arkadaşım çok e, iyi bir şekilde beni karşıladılar. E, geldiğimde zaten hazırlamışlardı masaya kadar. E, baktım çok güzel gözüküyordu. Tabii bir de e, niyetli olduğumuz için bayağı açtık.
Üç çeşit yemek yapmıştı Serkan arkadaşım. Ee, çorba çok güzeldi zaten, çok beğendim. Ee, zaten bu ayın da mübarek bir ay olduğu için hepimizin e, kalbine giden maneviyat dolu bir ay içerisindeyiz. Ee, daha çok aç olan insanları, herkesi anlamış oluyoruz. Sabrımızı ölçmüş oluyor bir nitelikte de.
Paylaşmak hiç bu kadar güzel olmamıştı.